Belediye Başkan Vekilim, değerli protokol, sevgili arkadaşlarım ve değerli misafirler. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben diş doktoru Yüksel Yazıcıoğlu, PENMAP Yönetim Kurulu üyesi, Sosyal İşler ve Ar-Ge sorumlusuyum. PENMAP kurulduğu günden bugüne dinamik, girişimci, cesur, özverili, vizyon sahibi ve misyon yüklü bir dernek olarak yoluna devam etmektedir. Birliktelik olgusunu ve sınırsız paylaşımı ilke edindiğimiz bu çatı altında özgür ve profesyonel bir anlayış ile PENMAP üyelerine değer kazandırmaya devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Bugün arkadaşlarımla sizlere yoğun bir bilgilendirme programı hazırladık. 2016-2018 yılları içerisinde PENMAP ile yapacağımız projelerde sizleri de aramızda görmek bizi gerçekten çok mutlu edecektir. Kısaca ben programımızdan bahsetmek istiyorum. Öncelikle açılış konuşmamız gerçekleşecek. Daha sonrasında protokol konuşmamız, PEN Marka ödül takdimi, PENMAP tanıtım filmi, PENMAP vizyon, misyon ve amaçları, dünden bugüne PENMAP ve 2016-2018 dönemi proje ve çalışma takvimi ile programımızı sonlandıracağız. Konuşmasını yapmak üzere PENMAP Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Selim Halıcı'yı kürsüye davet etmek istiyorum.
Sayın Kaymakamım, Belediye Başkan Vekilim, kıymetli PENMAP üyeleri, basın mensubu arkadaşlar, değerli misafirler. 2016 PENMAP Vizyonu lansman toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Siz saygıdeğer konuklarımıza Pendik Markalar Beraberliği nedir? Kısaca özetlemek isterim. Pendik Markalar Beraberliği kısa adıyla PENMAP, genç, azimli, dinamik iş adamlarından kurulu, başta bölgesini zaman içerisinde kazandığı güç ve tecrübeyle sonrasında ülkemizin çağın gerektirdiği standartlarına ulaştırmak ve bu vesileyle hem daha yüksek tüketici memnuniyeti hem daha yüksek katma değer oluşturmak arzusu ile işbirliği yanında güç ve gönül birliğini esas alan yapısına çalışmaktadır. PENMAP, kültürel değerlerini koruyan, ticaret ahlakına bağlı, çağın gerektirdiği girişimci ruha sahip, daima gelişmeyi hedefleyen, kişisel gelişimi bir yaşam biçimi olarak benimseyen, bunun için fikir alışverişine açık, verimli, sosyal gelişimine duyarlı, interaktif iletişimi etkin olarak kullanan, bölgesel ve yerel gelişimi hızlandırma alanlarına araştırma yapan, görüş oluşturan ve projeler geliştiren bir dernektir.
Pendik Markalar Beraberliği Derneği'nin diğer bir misyonu da PENBAP'ın ilke ve değerlerini paylaşan üye sayılarını arttırmak, üyeler arasındaki dayanışmayı geliştirmek ve kendi içinde sağladığı bu birlik beraberlik ruhuyla ülkemizin maddi ve manevi yönden gelişmesine katkıda bulunmaktadır. PENBAP, hakkın, hukukun, adaletin ve eşitliğin aynı zamanda barışın, güvenin, refahın ve mutluluğun sağlandığı, tarihe ve memleketimize mal olmuş mahalli evrensel değerlerin gözetildiği, kendi içinde bölgesinde ekonomik ve siyasi alanda etkin, dünyada saygın, ulusal ve uluslararası düzeyde bağımsız ve bağlantısız hareket eden, toplumsal barışın ve uzlaşmanın sürdürdüğü bir Türkiye için var gücüyle çalışacaktır. Biz bu projeleri yaparken ihtiyacımız olan kudretin damarlarımızdaki asil kan olduğunun mevcudiyetindeyiz. Son olarak sözüme son verirken bu cennet vatan için canlarını feda eden aziz şehitlerimizi bir kez rahmetle anıyor, yakına da başsağlığı diliyorum. Siz değerli misafirlerimizin katılımından dolayı teşekkür eder, saygı, sevgi, muhabbetlerimi sunarım.
Başkanım teşekkürler. Çok hararetli bir sunum oldu. Öncelikle heyecanlıyız, onu söyleyeyim hepimiz. Sürçülisan edersek affola. Şimdiden ben söyleyeyim. Şimdi sıradaki konuşmamız Sayın Kaymakamımız Osman Tunç Beyefendi'yi konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet etmek istiyorum.
Çok değerli belediye başkan vekilim, emniyet müdürüm, siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri, çok değerli iş adamları. Tabii saymaya kalksam unutacağım mutlaka olacaktır. O yüzden ben herkesi kucaklayan bir hitapla devam edeyim. Sevgili dostlar, hepinizi yürekten, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum öncelikle. Güzel bir akşam. Akşamın güzelliği de bence özgür ağırlığı çok fazla olan böyle seçkin bir grubun Pendik'te güzel bir şeyler yapma adına bir araya gelmiş olmasından kaynaklanıyor. Az önce başkanımız hedeflerini, niyetlerini, hangi amaçla yola çıktıklarını anlattı. Bu güzel niyetler ancak alkışlanır. Biz de öyle yaptık. Tebrik ediyoruz. Başkanı, Markalar Birliği olarak onunla beraber yola çıkan tüm yol arkadaşlarını tebrik ediyoruz. Marka olmak sanırım her şeyden önce işini iyi yapmaktan geçiyor. Bir iş iyi yapılmalı öncelikle, hakkı verilmeli. Ondan sonra onun arkası zaten gelir diye düşünüyorum. Sanırım içinizde ben yeniyim ama sizler birbirinizi çok daha iyi tanıyorsunuz.
Bugün başarıyı yakalamış birçok insan var. Markalaşmış, ismi markalaşmış birçok insan var. Onlar herhalde anadan babadan çok zengin olarak başlamadı. Çok önemli bir bölümü. İyi iş yaparak, alın teriyle, emekle, çabayla, gayretle ve dürüstlükle bu noktalara geldiler. Zannediyorum ülkenin de en fazla buna ihtiyacı var. Olağanüstü kahramanların, olağanüstü kötü insanların çokça konuşulduğu süreçleri hepimiz, yaşları ben kadar olanlar özellikle çok iyi bilirler ama bence çok olağanüstü kahramanlar ve çok olağanüstü kötü insanların olmadığı, sıradan insanların yaşadığı bir ülke ve işlerini güzel yapmaya çalışan sıradan insanlara çok fazla ihtiyacımız olan bir ülkede yaşıyoruz. Buna ihtiyaç var, dürüst olmaya ve küçük küçük işlerimizi çok güzel yapmaya ihtiyacımız var. Bunlar yapıldığında zaten bu ülkenin önü açılacaktır. Ben bu güzel amaçlarla bu derneği kuran arkadaşlarımızı yürekten tebrik ediyorum. Onlara hepimiz destek olacağız. Bize düşen ne varsa destek olacağız. Markalaşan insanlarla markalaşmış bir Pendik'e ulaşacağımıza olan inancımı ifade ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Bizim her yıl gerçekleşecek olan Penmarka ödüllerimiz var. İşte Penmarka Sanayi, Penmarka Esnaf, Penmarka Akademi, bunlar çeşitlenebilir. Bu yıl Penmarka Sanayi dalında ödülünü almak üzere Tibet Sultanlar Grup Yönetim Kurulu Başkan Yardımcıları Faruk Yıldız Beyefendi ve Mücahit Yıldız Beyefendi'yi sahneye davet etmek istiyorum.
Konuşma yapacağımızı bilmiyorduk ama değerli arkadaşlarımız bir teşekkür konuşması yapın dediler.
PENMAB'ın çok kıymetli kaymakamlarımız, çok kıymetli emniyet müdürümüz, değerli Hazırun. Akşamın bu saatinde bir araya geldik. Davet ettiler bizleri. Aynı zamanda bir ödül verdiler. Bizi Pendik eski belki bir sanayici olarak herhalde güzel bir işler başarmışız ki bize bu hediyeyi layık gördüler, ödülü layık gördüler. Çok teşekkür ediyoruz. Biz Sultanlar ailesi olarak 1945 yılında rahmetli Sultan Yıldız dedemizin, Mücahit Bey ile biz amcaoğluyuz, kardeşiz, beraberiz. 1945 yılında Rize'de başlayan bir ticari faaliyetimiz Allah'ın izniyle bugün 70. yılını kutlamakta. Sultanlar Türkiye'nin zamanında en büyük dağıtım şirketlerinden bir tanesi. Aynı şekilde yine halen ticari hayatına devam etmekte. Ama büyüdü büyüdü, bugün 12 tane şirket içinde çok da güzel bir vakıfı olan bir kurum haline geldi. İçinde en büyük işletmelerden bir tanesi yine Tibet. Tibet bölgenizde buranın en eski yatırımcılarından bir tanesi oldu. Bizim üretmiş olduğumuz temizlik, kozmetik, gıda, aynı zamanda yine bölgenizde makine üretimi, mobilya üretimi, plastik üretimi, inşaat gibi sanayinin birçok dalında üretim yapıyoruz ve Allah'a hamdolsun 2000 insanla Pendik halkına hizmet ediyoruz ve Türkiye'ye ve dünyaya mal satıyoruz. Makinalarımızı, üretmiş olduğumuz makinaları 70 ülkeye satıyoruz. Üretmiş olduğumuz gıda, temizlik ve kozmetik ürünlerimizi de 55 ülkeye ihraç ediyoruz buradan. Mücahit Bey'le beraber dediğim gibi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hayat eskisi gibi değil. Biz Tahtakale'de de beraber çalıştık Mücahit Bey'le, babamızın yanında, rahmetli dedemizin yanında. Ama bugüne geldiğimiz zaman hayat hiç eskisi gibi değil. Her geçen gün hep insan diyor ki yarın daha güzel olacak ama daha zorlaştı. Neticede herkes artık her şeyi üretebilen bir pazar konumuna geldi. Ve neticede biz de 2000 insanla artırarak devam etmeye çalışıyoruz. Ve yurt dışına açıldık. Irak'ta bir yatırım yaptık. Bir fabrika kurduk. Türkmenistan'da şu anda inşaat devam ediyor. Orada marketler kurduk. Aynı zamanda üretim tesislerimiz Allah izin verirse olacak. Almanya'da büyük bir girişimimiz oldu. İnşallah orada 285 kişinin çalıştığı bir işletmeyi %99 bitirdik. Satın alma girişimimiz oldu. İnşallah Şubat ayında o da tamamen bitmiş olacak. Neticede Türkiye için bunların tamamı. Markalarımız olarak baktığımız zaman hani burada gerçekten güzel bir dernek kurulmuş. Arzu ederiz ki bütün markalar dünyaya bu şekilde açılsın. Piyasada bilmiş olduğunuz Camsil, Ernet gibi, salon sıvı sabun gibi Belki hepinizin annesinin sizlere yedirmiş olduğu arı mama, neticede buradaki insanlardan hepsinden büyük olduğunu görüyorum arı mamanın. Bugün 75 yıllık bir mağazası var arı mamanın gibi birçok Kenton, özellikle gıda alanında dünyada çok iyiyiz. Kenton, kabartma tozu, vanilya, puding diye hani çok erkek olduğu için söylemek zorunda kalıyorum, bayanlar bilir de gibi helaliyle üretilen ve dört dörtlük bir çalışma içerisinde olan, kaliteden hiçbir şekilde taviz vermeyen bir işletme olarak üretim yapıyoruz. Şu anda Çin'de 5 vilayette Kenton satılmakta. Bugün bir Çinlinin mümkün değil ki tatlı yedirebilirsiniz. Ama Allah'a hamdolsun Çin'e de malımızı soktuk ve şu anda Çin'de tek tek böyle insanlara bak tatlı budur, puding böyle yapılır diye gösteriyoruz marketlerde. Ve şu an yeni başlamıştık ama 3. konteyneri gönderdik Allah'a hamdolsun. Pardon, 4. konteyneri hazırlığı yapılıyor. Neticede bu bir başarı ama bu benim başarım değil, Mücahit Bey'in başarısı değil. İçimizde çalışan bütün 2000 insanın hep beraber bir araya gelip yapmış olduğumuz bir başarı bu. Ben sizlere teşekkür ediyorum. Bizleri buralara layık gördünüz. İnşallah şirket olarak da devamını sağlarız. Şunu da söylemek istiyorum. Herkesin yapması adına söylüyorum. İşletmemize çalışan bütün işçinin çocuklarını biz okutuyoruz. Neticede herkes zekatını vermekle yükümlüdür. Ama biz de ailemiz olarak baktığın zaman hem bir okul yaptık, devlete bağışladık. Yanında bir cami yaptık. Şu anda ikinci bir cami daha yaptık. Ama en önemli şey gençler olan, yani işçilerin çocuklarının okutulmasıdır. Bu çok önemlidir bana göre. Herkes yanında çalıştırdığı bir insanı, 10 insanı, 20 insanı neyse mutlaka bir burs vererek bunların eğitimine katkı olması adına mutlaka bir destek olması lazım. Ben sizlere teşekkür ediyorum. Allah hepinize sağlık, sıhhat versin. Hayırlı, huzurlu, bereketli işler versin. Mutluluklar versin. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Sıradaki konuşmamız Sayın Belediye Başkan Vekilimiz Atilla İpek'i konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet etmek istiyorum.
Sayın Kaymakamım, çok değerli Ticaret Oda temsilcimiz Şekip abimiz, Selim Bey Dernek Başkanımız, değerli dostlar, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün bu güzide toplulukta bir arada olmaktan ayrıca büyük bir mutluluk ve kıvanç duyduk. Pendik İstanbul'da, Türkiye'de gerçekten bir huzur şehri.
Gerek bürokrasisiyle, gerek devlet kurumlarıyla, gerek halkımızla bütünleşmiş, huzur içerisinde yaşadığımız bir ilçe. Pendik'te olmaktan ayrıyeten gurur duyuyoruz. Tabii Pendik ticaret sosyolojik olarak baktığımız zaman bir şehri gerçekten olduğu yere oturtturan unsurlardan birisi ilim, irfan erbabıdır, bir de ticaret erbabıdır. Pendik'in ticaret erbabıyla ne kadar övünsek azdır. Bu başarı sizin başarınız. Bu güzelliklerde büyük katkınız var. Gerçekten tebrik ediyoruz. Pendik'te yıllardan beri, eskiden beri yaşayanlar bilirler. Yerlileri, biz tabii sonradan dahil olduk Pendik'e. Bu da <laughs> ayrı bir avantajımız. Pendik İstanbul içerisinde gerek Avrupa yakası, gerek Kadıköy, Bostancı, Erenköy, Kartal, Maltepe, buradan doğuya doğru gittiğimiz zaman İzmir Adapazarı'na kadar bu çarşı bir cazibe merkezi olmuştur yıllardır. Gerek pazarıyla, gerek esnafıyla biz birçok büyüğümüzün Erenköy'den, Bostancı'dan buraya alışverişe mutat gelir insanlar. Bu esnafın, ticaret erbabımızın güzelliğinden dolayı, hoşgörüsünden dolayı, kaliteli hizmetlerinden dolayı gerçekten bunlar övünç duymalıyız. Tabii Pendik son yıllarda belediye başkanlarımızın yapmış oldukları çalışmalarla İstanbul'da, Türkiye'de nadide ilçelerden birisi. Gerçekten her ekonomik yön itibariyle, sosyolojik olarak başarılı bir şekilde yönetilen bir ilçe burası. Bunda hepinizin, özellikle ticaret erbabımızın ayrı bir katkısı var. Pendik bugün itibariyle havaalanı olan birçok alışveriş merkezleriyle ve kalkınmış bir şehrimiz. Bundan onur duyuyoruz. Türkiye'de büyüklük itibariyle 17. İstanbul'da 4. sıradayız. Bu başarıda sizin de katkınız büyük. Tabii Pendik çarşı esnafımız uzun yıllardır böyle bir birliktelik kurmaya çalışıyor. Biz de yerel yönetimler olarak esnafımızın devamlı yanındayız, halkımızın yanındayız. Bu başarı Penmab'a nasip oldu bugün. Gerçekten tebrik ediyoruz. Bu başarı sağlandı. Bir marka birlikteliği oluşturuldu. Dernek Başkanımız Selim Bey'e ve şahsında bütün yönetimini tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Ve bu güzel ilçemize katkı koyan herkese minnettarız. Dolayısıyla bu akşam da bu organizasyonda birlikte olmaktan büyük mutluluk duyduk. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Belediye Başkanımız Kenan Şahin'in selam, hürmet ve saygılarını iletiyorum. Hayırlı akşamlar efendim.
Şimdi sırada Penmarka Akademi dalında ödülünü almak üzere Gedik Holding Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Nurettin Beşinci Beyefendi'yi sahneye davet etmek istiyorum.
Tabii Nurettin Bey bizim hem siyaseten ülkemizin renkli simalarından birisi, meclis üyemizdi aynı zamanda. Beraber çalıştık, başkan yardımcımız. Bugün de Gedik Holding'in yönetim kurulunda görev aldı. Kendisini tebrik ediyoruz. Gedik Holding'i de tebrik ediyoruz. İlçemizde katkı koyan değerli kuruluşlardan birisi.
Buraya çıkanı konuşturuyorlar. <laughs> Evet, çok değerli kaymakamım, çok değerli Ticaret Odası Meclis Üyemiz, Belediye Başkan Yardımcımız, Emniyet Müdürümüz, çok değerli PENBAP'ın Başkanı, siyasi partilerinin temsilcileri, başkanları ve önemlisi Pendik'imizin ticaretle ilgilenen, iştigal eden çok değerli sanayiciler, iş adamları. Öncelikle hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Bize bu fırsatı verdiniz. Atilla Bey'in dediği gibi ben de yaklaşık bir yıldır Gedik Holding'de, holdingin bünyesinde aynı zamanda eğitim kurumu olan Gedik Üniversitesi olarak bizleri bu ödüle layık gördüler. Kendilerine, başkanımıza ve yöneticilerine teşekkür ediyoruz. Gerçekten işlerinin kolay olmadığını aslında ben daha önce kendilerine söyledim. Genç arkadaşlar, Allah yollarını açık etsin diyorum. Güzel bir hedefle yola çıktılar. Pendik'in markasına, marka değerini arttırmak için Pendik'teki iş adamları, sanayicilerle beraber bu değeri arttırmak için çok güzel iyi niyetlerle yola çıktılar. Allah onların yollarını açık etsin. Başarılar diliyoruz. Tebrik ediyoruz kendilerini. Ben bu anlamda tabii başkanımıza ve yöneticilere teşekkür ediyorum. Tekrar bizleri bu ödüle layık gördüler. Gedik Holding, yani biraz da kısaca bir bahsedeyim. Gedik Holding 1963 yılında 53 yıllık bir firma. Sahibi rahmetli, Allah rahmet eylesin diyoruz. Halil Kaya Gedik gerçekten iyi bir sanayici. Çalışarak hiçbir yani sıfırdan gelmiş ve sanayinin önemli firmalarından bir hale gelmiş. Yaklaşık 80 ülkeye ihracat yapan bir firma ve geçen yıl olduğu için yıl ve bu yılda küçük orta ölçekli ihracatlarda Türkiye birincisi. Bu anlamda bu şehirde olması açıkçası bizi de çok memnun ediyor. 1200 kişi çalıştırıyor. Kaynak asıl faaliyet alanı kaynak, döküm, vana ve eğitim sektöründe İstanbul Gedik Üniversitesi fakültemizlerden bir tanesi.
İktisadi Bilimler Fakültesi, Mühendislik Fakültesi, Mimarlık Fakültesi ve Spor Bilimleri Fakültesi olarak değişik Kartal'da, Pendik'te ve Tuzla'da yerleşkeli olan ama önümüzdeki yıl Nisan ayında üniversitemiz Pendik'te 72 dönüm olan Ağaçhane'nin Şığlı'da olan yerde inşallah temelini atmak suretiyle bütün fakültelerimizi oraya toplayacağız inşallah. Ben bu anlamda sözü de fazla uzatmak istemiyorum. Tekrar Yönetim Kurulu PENMAP'ın başkanına, değerli yöneticilerine teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
İyi günler sevgili konuklar. Son Dakika Web TV'de Mehmet Akif Kültür Merkezi'nde sizlerle birlikteyiz. PENMAP kartını tanıtacağız sizler için ayrıcalıklı alışverişe hoş geldiniz sloganıyla. Evet, yanımızda Ünsal Bey var. Ünsal Bey, sizleri öncelikle tanıyalım.
Ünsal Çetin ismim. PENDİK Markalar Beraberliği Derneği'nde genel sekreterlik görevini üstleniyorum.
Ünsal Bey, kartımızı tanıtmak gerekirse öncelikle ne işe yarıyor bu kart?
PENMAP Kart, Pendik'te derneğimize üye olan firmalarımızın PENMAP Kart sahiplerine sunmuş olduğu maddi bir takım avantajlar sağlamaktadır. Bunlar anlaşmalı olduğumuz kuruluşlar. Bunlar inşaat şirketi, inşaat olabilir, tekstil olabilir, ev gereçleri olabilir, ayakkabı, tekstil gibi ürünlerde %5, %10, hatta sağlıkta bölge hastanesiyle anlaşmamız var. %20'ye varan indirimler sağlıyor. Şu an sahada 10.000'e yakın kartımız mevcut ve aktif olarak vatandaşlarımız tarafından kullanılmakta.
Ünsal Bey, vatandaşlar bu kartı nasıl temin edebilirler?
Vatandaşlar derneğimize üye olan firmaların bu şekilde standlarımız mevcuttur. Bu standartlardan kartımızı alabilirler ve aldıkları anda direkt alışverişlerinde avantajlı fiyatlarından faydalanabilirler. Üye firmalarımızı penmap.org sitesinden girip bulabilirler ve orada değerlendirebilirler.
Bu kartı aldıklarında kendilerine bankalar gibi herhangi bir faiz işletmesi veya yıllık bir ödeme gibi bir sorunları yok değil mi?
Hayır, bu bir kredi kartı değildir. Bu tamamıyla bir avantaj kartıdır. Bu karta sadece sahip olmak avantajıdır. Bu karta sahip olan bütün vatandaşlarımız, bütün kullanıcılar anında üye olan firmalardan gerekli avantajları elde edeceklerdir.
Bendeniz gelecek soruların önünü kesmek ve sorulara cevap bulmak adına bunları soruyorum sizlere.
Evet, evet.
Bu kart gerçekten çok faydalı ve kullanışlı bir kart. Size avantaj sağlayacak bir nevi bonus kart gibi para biriktirebileceğiniz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Akaryakıtta da kullanabiliyoruz. Yine aynı şekilde %5 indirim. Bu çok ciddi bir indirimdir. Akaryakıt için özellikle Çok araç sahibi olanlar, büyük firmalar, şirketler için yeküne baktığınız zaman gerçekten çok avantaj sağlayan bir kart.
Kartın üzerinde PMB yazıyor. Bunun açılımı nedir?
PENDİK Markalar Beraberliği açılımı.
PENDİK Markalar Beraberliği bir dernek midir?
Bir dernektir, sivil toplum kuruluşudur. Biz her zaman bir sivil toplum kuruluşu olarak üye olan vatandaşlarımıza, üye olan firmalarımıza nasıl hizmet verebiliriz, nasıl daha iyi faydalı olabiliriz, onların sorunlarına nasıl çözüm üretebiliriz? Bu amaçla yola çıktık. PENMAP Kartı bunun bir hayata dönüşmüş bir projesidir açıkçası.
Ünsal Bey, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak ben bütün izleyenlerin Pendik'e, ilçemize, sahip olduğumuz değerlere sahip çıkmasını istiyorum. Buradaki bütün esnaflar olsun, sanayiciler olsun, işte halkımız, biz bir bütünüz. Bir bütün olarak hareket ettiğimiz sürece güçlüyüz. Dolayısıyla birbirimize destek olursak gerçekten her şey daha güzel, daha iyi olur diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Son Dakika Web TV olarak PENDİK Markalar Birliği Genel Sekreteri Ünsal Bey ile PEMAP kartını tanıttık sizler için. Son Dakika Web TV izlemeye devam edin.